Leviathan kanalının sahibi olan şahıs, arkadaşları ile birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nde Kaliforniya eyaletine bağlı Redwood Ulusal ve Eyalet Parkı'na kamp yapmak amacıyla giderler. Gecenin ilerleyen saatlerine kadar ateşin başında oturup sohbet eden arkadaşlar daha sonra uyumak için çadırlarına girerler. Fakat içlerinden biri gece tuvalet ihtiyacını gidermek için çadırından dışarıya çıkar. Çadırlardan biraz uzaklaşınca garip bir ses duyar. Sesi çıkaran yaratığın önce bir kuş türü olduğunu zanneder. Fakat ses bir kuş sesine benzememekte ve çok yakınından gelmektedir.